Merhaba arkadaşlar. Bu seferki videoda 4-3-3A'yı tanıtacağım sizlere. Bir önceki videomda 4-3-3B'yi izlemiştiniz. Ve ufak bir noktaya değinmek istiyorum. 4-3-3A ve 4-3-3B arasındaki bir farka değinmek istiyorum. 4-3-3B daha çok sizi evde kurtaracak bir taktik. 4-3-3A ise evinizde de işinize yarayabilir, deplasmanda da sizi kurtarabilir. Yani bir nevi biraz daha dengeli diyebiliriz 4-3-3A için. 4-3-3B daha ofansif bir diziliş. Şimdi bu videoda 4-3-3A'ya geçiş yapıyoruz. Şu şekilde ben önce iki farklı diziliş yöntemi var 4-3-3A'nın. İlki şöyle, defansif yönü en kuvvetli orta sahalarımızı kanatlara koyuyoruz. Diğeri de ofansif, defansif ne olduğu önemli değil, ortada göbekte kalıyor. Bir böyle dizilişi var, yani şöyle olacak, ben yanlış dizmişim ilk dediğime göre, pardon. Şöyle 74 defans ve 91 defans olarak kanatlarımı güvence altına almış oldum. Bir de nasıl bir diziliş var? Hücum yönü en kuvvetli olan orta sahalarımızı kanatlarda kullanmak gibi bir seçeneğimiz var. Bu da biraz daha böyle gole oynamalık istediğiniz zaman kullanacağınız bir şey. Defans yönü en iyi olanları koyduğunuz zaman biraz daha böyle oyunu dengeli oynamış oluyorsunuz. Şimdilik biz ofansif olarak ele alalım. 4-3-3-B'de dediğim gibi rakip kapalı oyun oynayacaksa paslı oyun oynuyoruz. Eğer rakip açık oynamayı düşünüyorsa kanatları kullan yapıyoruz ve eğer kanatları kullan yapıyor isek beklerimiz de ileri olacak. Şimdi 4-3-3-B'nin aksine 4-3-3A'da hiçbir zaman orta sahayı forvete atmıyoruz. Bu arada bu mesajlar da zırt pırt bir yerlerden çıkıyor. Artık hoş görün. Ne dedik? 4-3-3A'da kanat oynayacaksak bekleri ileri yapacağız ancak orta sahamız sabit duracak. Bunun nedeni de çok basit. Bakın, kanatlarımız defansa yakın. 4-3-3-B gibi forvete yakın değil. Forvete yakın olsaydı orta sahayı forvete attığımızda daha uyumlu olacaktı. Ancak şimdi orta sahayı forvete attığımızda çok uyumlu olmayacak. Çünkü kanatlarımız beklere yakın. Beklerin ileri çıkıp kanatla birlikte combo olarak oynaması çok daha uyumlu olur. Ya da bekler sabit, herkes sabit. Paslı oyun oynayacağız. Ne zaman rakip kapalı oynuyorsa. Şimdilik böyle bıraktım.
4-3-3-B gibi yine alan markajı yapacağız. Adam markajına dokunmayacağız. Offside tuzağı kapalı olacak. Eğer rakip kontra ya da uzun top ise evet yapacağız. Baskı, stil, tempo aynı 4-3-3-B'deki gibi hiçbir değişme yok arkadaşlar. Kadromuz iyi ise 60-70 arasına çekiyoruz hepsini şöyle. Mesela 65, 68, 69 gibi. Evdeysek 70'in üstüne de çıkabiliriz ama maksimum sayımız 79 olsun, yani sınırımız 79 olsun. 80'e gelmeyelim. Hiç önermem 80. Eğer denksek mesela 50'lerde olabilir tüm sayılarımız. 57, 57, 53 mesela. Şu an tamamen rastgele yapıyorum sayıları. Size aralık veriyorum sadece. 50'lerde dedim. Daha da mesela kötüysek şey yapabiliriz bakın. Stili şöyle defansif bile yapabilirsiniz. Stili sizin oyun şeyinize, kadro kalitenize göre ayarlamanız lazım. Çok kadro farkı var mesela, rakip olmuş iki katınız. Tabii ki burada dengeli oynarsanız güzel bir istatistik elde edemezsiniz. Neden? Çünkü zaten rakip iki katınız olmuş. Kadroda güçlü. Defansif oynayacaksınız. 4-3-3-B de aynı şekilde, o da oynanabilirdi. Ha, orada söylemedim çünkü orta sahayı forvete atıyoruz. Yine defansif oynanabilir ama çok da verim getireceğini sanmıyorum. Yani 4-3-3-A zaten bu yüzden de daha çok kullanabileceğiniz bir diziliş demiştim. Kanat oynayacaksak da yine tempo, topa hakim ol kalabilir. Yeter ki biz kadromuza uygun stille oynayalım. Rakibe uygun oyun stiliyle oynayalım. Bu kadar çok kısa bir şekilde 4-3-3-A aktarmaya çalıştım. Biliyorum 4-3-3-B videosu biraz daha uzun oldu. Orada 4-4-2'lere de değinmiştim. Bu da hadi çok kısa durmasın. Şuna değineceğim bakın. Hani hep diyorum ya son videolarımda. Offside tuzağı rakip kontraya da uzun topsa açıyoruz diye. Şimdi şey diyeniniz olur belki. Hani açtın mı sen kontraya falan filan. Tabii ki açıyorum bakın. Bu savaşta ben iki kere kontra yedim yani. Rakip kontra oynadı bana. Ve bakın daha yenilgim yok. Burada mesela 4-5-1 oynamışlar. 2'ye 7 şut. Topla oynama desen 60'a 40 ama yenemedik mesela. Beraberemiz de böyle yani, düşünün. İkinci maçı göstereyim. Bu arada bu savaş slotu. İkinci maçımız da şöyle bir şey bakın.
13'e 7 şut. Gayet iyi oynadık. Bakın yine 4-4-2-B oynadım ben. Güzel bir istatistik ve topla oynamaya sahip olmamıza rağmen maalesef rakibi yenemedik. 0-0 kaldı. Bakın şu iki maçta 3-1 ve 0-1 yendiğim maçta rakip kontra oynadı. Ben ne yaptım? Offside açtım. Bakın göstereyim o maçları. Bir tane golümüz penaltıdanmış. 8'e 6 şut, 55'e 45 topla oynama. Gördüğünüz gibi offside istatistik olarak çok da fazla işe yararmış gibi gözükmese de skor olarak işimize yarıyor diye düşünüyorum. Bakın burada da 4-2-3-1 çıktım. 4-2-3-1 çıkmama rağmen offside açtım rakip 5-3-2 kontra diye. Gene bir golle geçmiş olduk. Hem de normal gol, yani duran top ya da penaltı da değil. Burada da buna değinmiş oldum. Kontra ve uzun topa offside'ın işlediğine dair kanıtlar her geçen gün artıyor benim maçlarım odaklı. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bol bol denemeler, maçlarınızda bol şans diliyorum. Hoşça kalın.